dört on Ocak iki bin yirmi bir, Haftalık Burç Yorumları. yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde, Mars gezegeni Boğa burcuna geçiş yapacak. Zorlandığınız konularda yardım görebileceksiniz. Kendiniz için daha garanti bir yol çizerek, yeni başlangıçlara adım atacaksınız. sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde, Merkür Kova burcuna geçiş yapacak. Seçimlerinizi eleştiren kişiler ile tartışma içerisine girebilirsiniz. Yine sekiz Ocak iki bin yirmi bir Cuma günü, Venüs Oğlak burcuna geçiş yapacak. Duygularınızı baskılamayın ve iç sesinize güvenmeye devam edin. Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar. Yakın çevreniz ile iletişiminiz artabilir. Ağzınızdan çıkan cümlelere biraz daha dikkat etmeniz gerekebilir. Duygularınızı baskıladığınız konularda patlama yaşayabilirsiniz. Mental olarak size iyi gelmeyen durumlardan uzak durmak isteyeceksiniz. Geleceğiniz için yeni bir yol çizmek isteseniz de, biraz daha gerçekçi olmaya çalışmalısınız. Hedeflerinizi gözden geçireceğiniz ve maddi açıdan destek arayacağınız bir hafta olacak. Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar. İş hayatınız ve kariyerinizle ilgili durumlarda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Telefon trafiğiniz artacak ve yeni anlaşmalar sağlayabileceksiniz. Çalışma ortamınızda sizi zorlayan bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Hafta ortasına doğru hayatınıza renk katacak olan yeni insanlarla tanışabilirsiniz. İkili ilişkilerde şanslı olacaksınız. Özel hayatınızda yolunda gitmeyen durumları düzeltmek için yeni çözüm yolları arayabilirsiniz. İkizler burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar. Parayla ilgili konular ön plana çıkabilir. Alacak olduğunuz ödemelerde gecikme yaşayabilirsiniz. İşiniz ile ilgili ciddi bir karar almadan önce biraz daha düşünmeniz daha iyi olabilir. Haksızlığa uğramış olduğunuz veya uğrayacak olduğunuz bir konu olabilir. Karşınızda kim olursa olsun, kendinizi sonuna kadar savunabileceksiniz. Yakın çevrenizde sizi kıskanan bir kişinin arkanızdan çevirdiği işlerin farkına varabilirsiniz. Yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Bu hafta ikili ilişkiler ile ilgili konular gündeminizde olacak. Sizi dibe çeken ve yoran konulara karşı farklı bir çözüm yolu bulmak isteyeceksiniz. Maddiyat ile ilgili durumlarda daha tedbirli olmalısınız. Sizden borç isteyen bir arkadaşınızla sorun yaşayabilirsiniz. Sık iletişim içerisinde olduğunuz insanlarla konuşmalarınıza biraz daha dikkat etmeye çalışın. Aksi takdirde kalplerini kırabilir ve yanlış anlaşılmalara neden olabilirsiniz. Aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. Hafta başına doğru işinizi ilgilendiren konularda problemler yaşayabilirsiniz. Sizi baştan aşağıya değiştirmek isteyen bir kişiyi hayatınızdan çıkartmak isteyebilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızla iletişiminize dikkat etmelisiniz. Hafta ortasına doğru sağlığınız ile ilgili konulara daha özenli yaklaşmalısınız. Kullanmakta olduğunuz ilaçlar varsa bunları aksatmamaya çalışın. İkili ilişkileriniz oldukça ön planda olacak. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz.
Başak burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Bu hafta sizden gizlenen veya sizin gizlemiş olduğunuz konular ortaya çıkabilir. Çocuklarınız varsa, onlar için önemli kararlar almak isteyebilirsiniz. Maddi açıdan elinizden geldiğince destek vermeye çalışacaksınız. Uzun zamandan beri uğraştığınız hobileriniz varsa, bunlar üzerinden para kazanmak için yeni bir girişimde bulunmak isteyebilirsiniz. Hayatınızı kontrol etmeniz gereken bir haftaya adım atacaksınız. Terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Evinizin içerisindeki yaşantınızda değişimler yapmak isteyeceksiniz. Uzun zamandan beri beklediğiniz ilgiyi göremediğiniz arkadaşlarınızla aranızdaki bağları tamamen koparmak isteyebilirsiniz. Maddi açıdan şanslı olacaksınız. Para kazanacağınız yeni yollar keşfedebilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanmak istediğiniz bir hafta olacak. Bu yüzden kafanızın içerisindeki düşünceleri hayata geçirmeye çalışacaksınız. Akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. Kariyerinizi ilgilendiren bazı konularla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Sizin için oldukça hassas olan bir durumun içerisinde kalabilirsiniz. Kardeşlerinizle aranızda daha önceden yaşamış olduğunuz problemler varsa, bunlar tekrar ön plana çıkabilir. Hafta ortasına doğru hayatınıza yeni bir insan almak isteyebilirsiniz. Sizin için gerçekten neyin önemli olduğunu anlayacağınız bir hafta olacak. Önceliklerinizi belirleyeceksiniz ve bunun üzerine harekete geçeceksiniz. Yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Yakın çevrenizle aranızdaki sorunları konuşarak çözebilirsiniz. Sizi anlamadığını düşündüğünüz bir kişi varsa, tekrar konuşma yapmak isteyebilirsiniz. Uzun zamandan beri sizi meşgul eden bir problemden kurtulabileceksiniz. İkili ilişkilerde şanslı olacaksınız, özel hayatınız ile ilgili konularda kendinizi net bir şekilde ifade edebileceksiniz. Paranızı en iyi şekilde değerlendirmek için yeni yatırım yollarına başvurmak isteyebilirsiniz. Buradan sonra bir şey yok. Oğlak burçları ve yükselen burcu oğlak olanlar. Çevrenizdeki insanlarla ilişkinizi yakın tutacaksınız. Size ihtiyaçları olduklarını hissettiğiniz zaman olabildiğince yanında olabileceksiniz. Yeni hobi alanları yaratabilirsiniz ve bu sayede maddi açıdan da kendinizi rahatlatabilirsiniz. Arkanızdan konuşan bir kişiye gereken cevabı verebileceksiniz. Çocuklarınız varsa, onların hayatlarına daha fazla karışmamanız gerektiğinin farkına varabilirsiniz. Koruma tavırlarınız yüzünüzden aranızda sorunlar oluşabilir. Kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Kariyeriniz için yeni bir fikir oluşumuna gideceksiniz. Hayatınızı yeniden şekillendirmek için başkalarının desteğine ihtiyacınız yok. Kendinizin farkına varın ve almak istediğiniz kararları hayata geçirmeye çalışın. Fiziksel olarak sizi zorlayacak olan aktivitelerden uzak durmaya çalışmalısınız. Evinizin içerisinde yapacak olduğunuz yenilikler size iyi gelecek ve bu sayede kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. İkili ilişkileriniz ön planda olacak. Duygusal anlamda her zamankinden daha çok zorlanacak olduğunuz bir hafta yaşayabilirsiniz. Uzun zamandan beri size iyi gelmeyen bir ilişki içerisinde olduğunuzun farkına varabilirsiniz. Sağlık problemleriniz üzerine yoğunlaşmalı ve yeni çözüm yolları bulmaya çalışmalısınız. Yerine getirmeniz gereken sorumlulukları ertelemek iyi bir çözüm yolu olmayabilir. Üstünüze daha fazla yük almanız sizin için daha iyi bir seçenek olabilir.
Günlük, haftalık, aylık burç yorumları, gezegen transitlerinin burcunuza etkileri, burçların hiç bilmediğiniz özellikleri gibi birçok video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.